Burası resepsiyon. Tam karşıdan giriş yeridir. Bu taraf resepsiyon, bu taraf oturma yerleri. Şuraya döndüğümüz zaman şuradan dışarı çıkıyorsun. Havuz falan bu tarafta. Buradan geldiğiniz zaman tam karşıda bardır. Ve bunun arkasında da restoranttır. Burada birkaç tane mağaza var alışveriş için. Burada müşteri hizmetleri var. Guest relation. Sorunlar ve şeyleri hallediyorlar, çözüyorlar. Yani müşterilerde herhangi bir sorun ve şey olursa buraya müracaat ediyor. Burası da barı. Şurası barı. Oturma yerleri de tam karşıda da bardır. Burada da birkaç tane dükkan var, mağaza. Genel olarak ben yabancılar görüyorum. Yerli pek yok. Yerli herhalde sadece biz varız. Orta yaşın üstünde yabancılar var. Şu karşıya geldiğimiz zaman şu karşısı gördüğünüz gibi bar. Burada çıkış yerleri var. Havuza doğru gidiyor. Böyle hizmet veriyorlar. Şu karşıda da bar. Şu arkadaş da servisler yap. Bizimkiler de burada bir yer bulmuş oturmuşlar.
Burada bir piyano var. Kimse şimdi çalmıyor da herhangi bir program olduğu zaman çalmıyor. Burada da bir kedi. Bizimkiler de burada oturuyor. Elbette bu bardaklar bunlarınki değil. El salla. Tekrar el salla. El sallıyorlar. Shiva da telefon elinde görüşme yapıyor. Şimdi Grand Park Lara'dayız. Antalya Lara'da. Biz bir tane aile odası tuttuk. İlk girişte burada iki tane tek kişilik yatak var. Şu şekilde. Ve yukarıda da klimaları.
İki kira.
Televizyonlar var. Her odanın kendisine göre bir kliması var yani. Ortak klima değil.
Televizyon
Ee, burada bir kasa var. Ve şuradan bu bir tarafa giriş yapılıyor. Buradan e, hamamın banyosuna giriyor. Banyo lavabosu burada. E, saç kurutma makinesi var. Ondan sonra bu lavabosu. E, duşu da bu şekilde. Duş koymuştu. Çok da geniş değil, çok da küçük değil. Yani normal, standart bir duş. Burası tuvaleti. Havlular var. Yukarıda havluları koymuşlar. Şuradan çıkıyoruz. Şuraya geliyoruz. Yani bu iki oda bu kapıyla ayrılıyor. Yani birbirlerine şey yok. Kapını kapattığı zaman ikinci odaya girmiş oluyorsunuz. Burada bir tane çift kişilik yatak var. Buranın da kendisine göre bir televizyonu var. Bu buranın televizyonu. Şurada bir minibar var. Minibarın içinde bir su var. Burada çay koymuşlar. Nescafe var. Kettle var. Ve suları var. Şuradan balkona çıkıyoruz. Balkonun manzarası oldukça güzel bir manzara.
Oldukça güzel bir manzarası var balkonun. Şu gördüğünüz gibi havuz var orada. Havuz ısıtmalı bir havuz. Yani e, çok sıcak da değil, soğuk da değil, ılık. E, şu karşıda şey görüyoruz, e, program seninle görüyoruz. Elbette şimdi biz kış sezonunda geldiğimiz için bir program yok. Ancak orada e, program yeridir.
İki havuz var. O da
Bir havuzlar var. O arkada da küçük havuz var. O da herhalde çocuk havuzu. Şurada bir oturma yerleri yapmış, ateş yakmışlar. Tam yolun kenarında. Şurada. Bu Lara'nın e, yolu tam yolun kenarında. Binalar yan yana dizilmiş bu şekilde büyük bir alan ve büyük bir otel. Yani ilk bakışta bir siteni andırıyor. Ancak e, güzel. Biz e, şimdi akşam geldik, bir günlük geldik. E, geçerken kalmak istedik. Onun için girdik bu otele. Görünüş olarak site görünüşü ancak güzel. Yani hizmeti güzel, imkanları iyi. E, fiyatı da uygun bir otel. Yani e, kış sezonu ancak diğer otellere göre çok uygun bir fiyat. Biz bu suite odanı e, bir gecesi için her şey dahil dört bin sekiz yüz lira tuttuk. Ve bu da çok uygun. Yani yemekleri fena değil, içeceği var. Her şey dahil bir otel. Şu karşıda diğer oteller var. Bu da Lara'nın ana caddesi.
Grand Park Lara Oteli'nde. Biz yol üzerinde burada bir gecelik konakladık. Ee, yani şey kaç günlük olarak gelmedik. Gece geç saatlerde geldik. Şimdi saat on bir biz buradan çıkış yapıyoruz. Onun için çok detaylı bir otel şeyini yapamadık. Ancak gördüğüm kadarıyla fiyat performans olarak gayet iyi. Yani e, fiyat e, normal ve sunduğu şeyler yeterli. Yani e, akşam yemeğinin geç saat biz girdiğimiz için son anlarıydı. Ancak gördüğüm kadar çeşit yeterliydi. Kahvaltısı da çeşit yeterliydi. Biz geç kahvaltıya gittik saat on buçuk gibi. E, otel e, personeli gayet iyi, resepsiyon gayet iyi, e, konum olarak iyi, şey, şey olarak, e, dizayn olarak, mimarlık olarak bir siteni andırıyor. Ondan bir insan fotoğraflarına bakınca biraz çekingenlik e, oluşturabiliyor. Ancak fiyat ve performans gayet iyi. E, deniz kenarına, deniz ise sıfır değil, yolun bu tarafında, yolun karşı tarafında deniz. Ancak kendisine özel bir plajı var. Şurada bar var. Çalışıyor da ancak daha insanlar kahvaltıda. Kahvaltıda olduğu için pek kimse yok. Burada kaç tane mağaza var. Yani bir alışveriş yapan var mı bilmiyorum. Burada market var. Günlük bir ihtiyacınız olursa sigaradan, güneş yağına, otelin dışına çıkmadan alışveriş yapmak için şurası var, tellik var. Şuradan şeye doğru gidiyoruz. Restoranta doğru gidiyoruz. Şurada bir tekrar bir açık alana çıkış var. Şimdi geç kaldığımız için geç kahvaltıya gidiyoruz. Şurası. Yani Ben geç kahvaltıya geldiğimiz için şu şey azalmış ve geç saatte geldi, on buçuk. Onun için şeyler biraz e, azalmış. Hem e, çeşit olarak azalmış. Çünkü geç kahvaltı olarak geçiyor bu. Hem çeşit olarak azalmış hem de kaplarda bir e, şey var, azalma var. Bu bizim geç geldiğimizden dolayı olan bir şeydir. Burada salamlar var. Peynir var. Burada kahve ve içecek şeyler var. Yani kahve, çay, poşet çay da var, demlik çay da var, kahve de var. Şuraya baktığımız zaman yine de peynirler, peynir çeşitleri. Burada yumurta koymuşlar. Hem haşlama, burada yağda şurada yapmışlar. Burada şeylerini hem kalorisini yazıyor, hem ne olduğunu yazıyor. Bu da iyi. Yani genelde ben kalori pek yazıldığını görmüyorum da burada ancak gördüm. Kızarmış patates, sucuk, ondan sonra kıymalı yumurta. Böyle meyveler var, üzüm var, armut var, elma var ve yeterli. Yani güzel. Nar koymuşlar. Mandalina da güzel mandalina. Yani çeşit yeterli. Çok fazla abartılı değil de yeterli bir çeşitleri var. Şimdi ben kendime de bir şeyler alayım. Birkaç tane zeytin aldım. Biraz da bal alıyorum.
Şuradan süzme bal koymuşlar. Petek balı çeşidi yok herhalde. Yani veya bu saatte yok. Onu bilemiyorum. Reçeller de yeterli. Yani viş-, vişne var, çilek var. Bir de domates salatalık alalım. Bu, bu çeşit yumurtadan da bir tane alacağım. Bu da salamlar var. Ondan. Bu peynirden iki üç tane alalım. Bu sarı peynirden de var. İki üç tane de bundan alacağım. Yani çeşitlerini bir tatmak istiyorum. Çeşitleri nasıl? Bu da tereyağı. Bir de bu poğaçalarından alın. Güzel gözüküyor. Bunlar da iyi. Bu fındıklı. Bunlar da iyi gözüküyor. Bu da kızarmış patates reçel. Yani çeşit çeşit aldım. Hepsinin tadına bir bakın. Ona göre bir şey söyleyeyim. Bunlar dediğim gibi çay kısmında sıcak şeyler. Çay var, demlik çay var. Poşet çaylar var. Kahveler var.
Burada oturma yerleri var. Şimdi kahvaltıdan sonra havuz başında akşamlarda bir ateş falan yakıyorlar. Özel bir şeyleri var. Şimdi barı burada servis yapıyorlar. Şimdi sana kahvaltıdan sonra gel havuz başında oturup böyle içkilerini, çayını içebiliyor. Bu havuzu havuzu şey ısıtmalı. Yani çok soğuk değil. Ilık. Çok da sıcak da değil. Ilık bir suyu var. Yani e, yüzebilirsiniz. Bir tane burada havuz var. Burada üst geçit var. Şurada e, şezlongları. Burada binalar. Otelin değişik binaları. Şurada bir çocuk havuzu var. Yani çocuk ya bebek herhalde. Küçük. Bu binalar. Burada da şezlonglar. Bu program yapma yeri. Yazın falan burada program. Şimdi kış sezonu olduğu için herhangi bir aktivasyon yok. Şurada da bir havuz var. Bu çocuk havuzu. Derinliği az. Burada değişik dillerde açıklamasını yapmış. Türkçe var, İngilizce var, Farsça var, Almanca var, Rusça var. Bu çocuk havuzu. Burada da kaydırağı. Kaydırağı da var. Dört çeşit kaydırak var burada. Çok yüksek bir kaydıraklar değil de ancak yeterli. Burada da ayrı bir havuz var. Yani birkaç tane havuz var. Alanda dağıtmışlar. Çünkü binalar ayrı ayrı, uzak uzak. Herkes önünde kısma gidiyor herhalde. Esas ana havuz, büyük havuz o baştaki havuzdu. Şurada da var.
Burada da çocuk parkı. Çocuklar için. Salangacı var. Kaydırağı var. Yani çocuklar da burada bir zaman geçirebilirler. Şu şekilde bir alan. Yani mini club diye çocuk kulübü. Burada da aynı şekilde Türkçe, İngilizce, Rusça, Almanca, Farsça açıklamaları var. Yani blokları yazıyor, E blok. Restoranlar var, pop bar var. Çocuk kulübü var. Burada bir sushi bar var var. Bir çeşit çeşit barlar yani dağıtmışlar. Yazın burası kalabalık olacağından bu şeylerde dağıtmışlar. Orada bir restoran var. Peppermint. Herhalde alakarte restorantı. Yani yazın kalabalık olunca değişik barlar yapmışlar. Yani o bir uçtaki E bloktaki gelip de insan burada içeceğini almasa. Burada binalara bizim kaldığımız yer en uçtakidir. Yani bir taraf yola bakıyor. Bir taraf havuza bakıyor. Güzel bir açıları var. Bu mesela B C girişi var. Burası B C girişi.
Yani insanlar oturup güzel bir kahvaltıdan sonra dinlenip bazıları içkisini, birasını, bazıları kahvesini o şekilde yudumlayıp dinleniyorlar. Bakın, o kapı açılıyor mu ki? Açılıyor. Tam bu lobi barın, barın oraya geliyoruz. Burası bar. Burası da oturma yerleri. Bu kapalı alanda, o dışarıdaki havuz başıydı.